Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın yüz yirmi birinci sayfasındaki öğrendiklerinizi uygulayınız bölümünü çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki bütünlerin boyalı kısımlarını gösteren kesirleri ve ondalık gösterimleri yazıp okuyunuz. Bakın önce kesirleri, sonra bu kesirleri ondalık gösterime çevireceğiz. Sonra da bunları okuyacağız. Hemen önce kesire çevirerek başlayalım. Kaç parçaya böldüğüne bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on da burada var. on kere on, yüz parçaya bölmüş. Buradan bakın şurayı zaten saymıştık. Şu bölümü on bulmuştuk. on, yirmi, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Yüzde kırk üç. Şimdi bunu ondalık gösterime çevireceğiz. Kesrimiz basit bir kesir olduğu için ne diyorduk bakın. Başına bir tane sıfır koyun. Araya da bir virgül atalım. sıfır virgül kırk üç. Şu üstteki ifadeyi direkt yazıyorduk. Yazdıktan sonra bir kontrol ediyorduk fakat paydamdaki sayıya bakıyordum. Paydamda yüz olduğu zaman yüzde bakın burada iki tane sıfır var. O zaman virgülden sonra benim iki tane basamağım olmalı diyordum. Bakın gerçekten de bir, iki tane basamağım var. Şimdi gelelim okunuşuna. Okunuş için iki kısımdan oluşuyor ondalık gösterim. Bir şurası tam kısmı. Bir de burada ondalık kısmı. Tam kısmını okuyarak başlıyorduk. Tam kısmında sıfır yazdığı için bakın sıfır tam diye yazdım. Ondalık kısmında da bakın iki tane basamak olduğu için yüzde kırk üç diye okuyoruz. Bir basamak olsa onda, iki basamak olduğu zaman yüzde, üç basamak olduğunda binde diye okuyorduk. Hemen geçelim B'ye. Bakın B'de iki tane tamamen dolu var. O zaman kesiri yazarken iki tam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. ona böldüğü için paydaya on yazdım. Bunlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini taradığı için yedi yazdım. Şimdi bunu ondalık gösterime çevirirken bakın tam kısımda kesir kısmı arasına bir tane virgül atmamız yetiyor değerli arkadaşlar. Hemen şimdi virgül attıktan sonra şu üstteki bulunan ifadeyi yazıyoruz. iki virgül yedi. Yine de ama kontrolümüzü yapıyoruz. Payda da on var. O zaman virgülden sonra bir basamak olmalı. Gerçekten de bir basamak var. Okurken de bakın tam kısmına bakacağım. Tam kısmında iki var. O zaman iki tam. Ondalık kısmına baktığım zaman bir tane basamak olduğu için onda diye okurum. Onda yedi. Bakın arkadaşlar şu da size kopya olsun. Bakın payda da on varsa onda, yüz varsa yüzde, bin varsa binde de okuyoruz. O da sizin için bir kopya olsun. Aklınıza oradan da gelebilir. C'ye geçelim.
Bakın üç tane içi dolu ifade var. O zaman üç tam. Hemen üç tam mı yazdım. Şurada bakın biraz önce de saymıştık. Aynı şekil yüze bölmüş. O yüzden yüzde. Şurası on. dokuz da burada var. on dokuz. Bunu yazdıktan sonra ondalık gösterime çevirirken tam kısmıyla ondalık kısmı arasında virgülü koydum. Hemen şuradaki ifadeyi yazıyorum. üç virgül on dokuz. Şimdi bir kontrol edeceğiz. Payda da yüz vardı. Yani iki tane sıfır var. O zaman virgülden sonra iki tane basamak olmalı. Gerçekten de iki basamak var. Doğru yapmışız. O zaman okunuşuna geçelim. Önce tam kısmı üç tam. Sonra ondalık kısmı iki tane sayı olduğu için, iki tane basamak olduğu için yüzde diye okuyacağız. Yüzde on dokuz. Geçelim Ç'ye. Şimdi Ç'de de bakın bir, iki, üç, dört tane içi tam dolu olduğu için dört tamı yazdım. Şurada bakın ona bölmüş. Hatta sayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parçaya bölmüş. Onu yazdım. Birini taramış. Biri yazdım. Şimdi bunu ondalık gösterime çevirmek için tam kısmıyla kesir kısmı arasında virgülü atıyoruz. Şimdi dört virgül biri yazdım. Kontrol ettim. Payda da on var. Yani bir tane sıfır var. O zaman bir tane basamak olmalı virgülden sonra. Bu da tamam. Şimdi bu sayıyı okuyalım. Önce tam kısmını okuyoruz. dört var. O yüzden dört tam. Ondalık kısmında bir basamak olduğu için onda bir şeklinde okuyoruz değerli arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki kesirleri sadeleştirerek ya da genişleterek ondalık gösterime yazınız ve okuyunuz. Şimdi arkadaşlar, şimdi bakın biz biliyoruz ki bir kesirin kısa yoldan yani kolaylıkla ondalık gösterime çevrilmesi için payda ya on olacak, ya yüz olacak ya da bin olacak. Şimdi paydalara baktığım zaman beş, dört, yirmi beş, seksen bakın hiçbiri on değil, yüz değil, bin değil. Şu ana kadar yaptığımız örneklerde on, yüz, bin geliyordu. Şimdi değilse siz yapacaksınız arkadaşlar. Siz bunları genişleterek ya da sadeleştirerek on, yüz, bin yapmaya çalışacaksınız. A ile başlayalım. Hemen düşüneceğiz. beş bu on, yüz, binlerden en kolay hangisi olur? En kolay, en yakında bakın on olur. Hemen iki ile genişlettiğimi düşüneceğim. Genişletmek demek çarpma demekti. Ama şunu öğrenciler çok unutuyor. Çarpacağız ama sadece paydayı değil, ikisini birden çarpacağız. Şimdi dört kere iki sekiz, beş kere iki on. Bakın sekiz bölü on oldu. Bu bir basit kesir olduğu için ne yapıyorduk? Başına sıfır koyuyorduk. Araya bir virgül atıyorduk. sıfır virgül sekiz olmuş oldu. Şimdi ondalık gösterimle yazdık. Okunuşu da sıfır tam bir basamak olduğu için onda sekiz olacak. sıfır tam onda sekiz olacak. Şimdi geçelim B'ye. B'de dört var. Bakın dördü on yapamam. Değil mi? dört, sekiz, on iki oluyor çünkü. üç katını alsam on iki. iki katını alsam sekiz. O zaman yüz yapabilir miyim diye düşüneceğim. Bakın arkadaşlar dördü yüz yapmak için yirmi beş ile çarpmam gerekir. Tabii ki paydayı çarptıysam payı da aynı sayıyla çarpacağım. bir ile yirmi beş çarptığım zaman yirmi beş. dört ile yirmi beş çarptığım zaman yüz. Bakın bu bir basit kesir oldu. Basit kesir olduğu zaman başına bir sıfır, araya bir virgül atıyorduk. sıfır virgül yirmi beş oldu. Bakın yüz olduğu için virgülden sonra iki basamak var. Bu kontrolü de yapmayı unutmayın. Şimdi okunuşuna geçelim. Tam kısmı sıfır olduğu için sıfır tam. Diğer kısımda iki basamak olduğu için yüzde yirmi beş şeklinde okunacak. sıfır tam yüzde yirmi beş. Hemen onu da şuraya sıkıştıralım. sıfır tam yüzde yirmi beş. Geçelim diğerine, bakın yirmi beş. yirmi beşi tabii ki de on yapmak için beşe bölmem lazım. Fakat on yedi beşe bölünmez. O zaman hiç sadeleştirmeyle uğraşmayacağız. Hemen yüz yapmaya çalışacağız. yirmi beşin arkadaşlar bakın dört katı yüzdür. Hem payı hem paydayı dört ile çarparsak dört ile on yediyi çarptığım zaman altmış sekiz. dört ile yirmi beş çarptığım zaman yüz. Bakın bu bir basit kesir. Basit kesirlerde ne yapıyorduk? Başına bir sıfır, araya bir virgül atıyorduk. sıfır virgül altmış sekiz oldu. Şimdi doğru mu yaptık diye kontrol edeceğiz. Bakın payda da iki tane sıfır var, yani yüz var. Virgülden sonra da iki basamak olmalı. Doğru yapmışız. Şimdi arkadaşlar okurken de tam kısmı sıfır. Onu da şu yukarıya yazayım. sıfır tam. iki basamak olduğu için yüzde diye okuyoruz. Yüzde altmış sekiz. Sığma yönünden sıkıntı yaşarsam arkadaşlar bunları direkt yazmadan söyleyerek okunuşları söyleyip geçeceğim. Onu da söyleyeyim. Şimdi geçelim diğerine. altmış dört bölü seksen. Şimdi sekseni on yapmak istesem sekize bölmem lazım. Yani sadeleştirme yapmam lazım yani. Hemen paya da bakıyorum sekize bölünüyor mu? Biliyoruz ki sadeleştirme yapacaksam hem pay hem de payda aynı sayıya bölünmeli. Gerçekten altmış dört de sekize bölünüyor. O zaman hemen ikisini de sekize bölerek paydamı on yapacağım. altmış dördü sekize böldüğüm zaman içinde sekiz kere var. sekseni sekize böldüğüm zaman içerisinde on kere var. Benim altmış dört bölü seksen kesrim sekiz bölü ona denkmiş. Bakın kolaylıkla yapabiliyorum. Basit kesir olduğu için başına bir sıfır koydum. Araya bir virgül attım. sıfır virgül sekiz olmuş oldu. Bakın payda da on var. Virgülden sonra bir basamak var. Doğru yapmışım. Okurken de tam kısmı sıfır. O zaman sıfır tam diye okuyacağım. Bir basamak var virgülden sonra onda sekiz diye okuyacağım. Bakın hatta üsttekini de Aynı çıkmış oldu. Demek ki sekiz bölü onu sadeleştirsem dört bölü beş kesri gelecek. Şimdi gelelim. Tam sayılı bir kesiri var. Paydamda elli var. elliyi hemen on yüz binden biri yapacağım. Şimdi beşe bölüp on yapsam ama buradaki üç beşe bölünmez. Demek ki on yapamıyorum. O zaman ne yapacağız bakın. O zaman da elliyi yüze eşitlemeye çalışacağız. ellinin iki katı yüzdür. O zaman burayı da iki ile çarpmam lazım. Burada dikkat etmeniz gereken yer şu. Bazı arkadaşlar gidiyor tam kısmı da çarpıyor. Dikkat edin, tam kısmını bu işlemlerin genişletmenin ya da sadeleştirmenin dışında tutuyoruz değerli arkadaşlar. Hemen iki tamı yazdım. elli ile ikiyi çarptığım zaman yüz. üç ile ikiyi çarptığım zaman altı. Bakın ondalık gösterimle artık rahatlıkla çevirebiliriz. Çünkü paydam yüz oldu. Nasıl yapıyorduk tam sayılarda? Şu araya bir tane virgül atıyorduk. Şimdi iki virgül altıyı yazdım. Hemen bir kontrol edeceğim. Bakın paydamda yüz var. Yani iki tane sıfır var. Demek ki benim virgülden sonra da iki tane basamak olması lazım. Ama şu an burada bir basamak var. İkinci basamağı ben ekliyorum arkadaşlar. Bakın buraya sıfırı koydum. Şimdi okunuşuna geçelim. Tam kısmım iki. iki tam. Diğer kısım yani kesir kısımda da iki basamak olduğu için yüzde diye okunur. iki tam yüzde altı olacak kesrimizin, pardon ondalık gösterimimizin okunuşu. Gelelim E'ye. Hemen yirmiyi nasıl on, yüz ya da bin yaparım diye düşüneceğim. Şimdi on yapmak için ikiye bölmem lazım. Gerçekten yirmiyi ikiye bölünce on. Ama paya da bakacağız. on sekiz ikiye bölünür mü? Tabii ki on sekiz de ikiye bölünür. O zaman rahatlıkla yapabilirim. on sekizi ikiye böldüğüm zaman dokuz. yirmi ikiye böldüğüm zaman on. Bakın kesrimiz bir basit kesir. O zaman hemen başına sıfır koydum. Araya bir virgül koydum. sıfır virgül dokuz oldu. Kontrolümüzü yapıyoruz şimdi bakın. Payda da on var. Virgülden sonra bir basamak olacak. Doğru yapmışız değerli arkadaşlar. Şimdi okunuşa geçelim. sıfır tam. Tam kısmı sıfır çünkü. Tek basamak olduğu için onda diye okuruz. sıfır tam onda dokuz. Geçelim F'ye. Bakın paydamda dört yüz var. dört yüzü en kısadan yüz yapmaya çalışacağız. Şimdi dört yüzün yüz olması için tabii ki de bakın dörde bölünmesi lazım. Hemen paya da bakacağız değerli arkadaşlar. Bunun da dörde bölünmesi lazım. Yoksa sadeleştirme yapamam. Gerçekten on altıda bölünüyor. dört yüzde bölünüyor. Hemen bakın tam kısmına dokunmadım. on dokuzu yazdım. Kesir kısmında da dört yüzü dörde böldüğüm zaman yüz. on altıyı dörde böldüğüm zaman dört oldu. Şimdi tam sayılı kesirleri ondalık gösterime çevirirken hemen tam kısmı ile kesir kısmı arasında bir virgül atalım. Atarız. on dokuz virgül dört olur. Şimdi bir kontrol yapmam lazım. Payda da yüz var. Yani iki tane sıfır var. Virgülden sonra da iki tane basamak olmalı ama burada bir basamak var. Kalan basamağı biz sıfır yazıyoruz ki basamaklar tutsun, eşleşsin. Şimdi okunuşuna geçtiğim zaman on dokuz tam yüzde dört olarak okunur. Geçelim on ikiye. Şimdi bu önemli.
Çünkü bakın bu yüz yirmi beşi bilmeyen arkadaşlar çıkıyor ve sorularda da karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar yüz yirmi beşi yapmanın tek yolu yüz yirmi beşi sekiz ile çarpmak. Çünkü yüz yirmi beşi sekiz ile çarptığım zaman bin olur. Biz ne yapacağız peki? Paydayı sekiz ile çarptığımız için payda sekiz ile çarpacağız. Tam kısmı aynen yazdım. altıyı sekiz ile çarptım kırk sekiz. yüz yirmi beşi sekiz ile çarptığımız zaman bin oluyor demiştik. Hemen tam sayılı kesirleri ondalık gösterime çevirirken şu araya bir virgül atarız. on iki virgül kırk sekiz oldu. Şimdi bir yalnız kontrol etmemiz lazım doğru mu diye. Şimdi paydamız bin. Yani virgülden sonra üç tane basamak var. O zaman virgülden sonra bakın bir, iki, üç basamak olması lazım. Boşluğa ne yapıyoruz? sıfır koyuyoruz. Okurken de tam kısmı on iki. on iki tam üç basamak olduğu için binde kırk sekiz şeklinde okunur. Geçelim yumuşak G'ye. Paydam altı yüz. altı yüzü en kısa yoldan yüz yapabiliriz diye düşünmemiz lazım. altı yüzü altıya bölsek yüz. Ama tabii ki paya da bakacağız altıya bölünüyor mu diye. yetmiş iki altıya tam bölünen bir sayı arkadaşlar. Zihinden bölünüp bölünmediğini göremeyebilirsiniz her zaman. O zaman hemen bir köşede şöyle yetmiş iki altıya bölünüyor mu diye deneyeceksiniz. Bakın yedinin içinde altı bir kere, bir kere altı altı. on ikinin içinde iki kere on iki. Bakın tam bölünüyormuş. on iki oluyormuş. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İlla ki zihinden düşüneceksiniz diye bir zorunluluk yok. Zaten birkaç yaptıktan sonra bu sayıların çoğu aklınıza girecek. Bu sayıları görür görmez direkt yetmiş ikinin altına bö-, altıya bölümünün on iki olduğunu söyleyeceksiniz arkadaşlar. Hemen şimdi yetmiş dördü yazdım. Tam kısmını direkt yazıyorum. Kesir kısmında yetmiş ikiyi altıya böldüğüm zaman on iki çıkmıştı. altı yüz altıya böldüğüm zaman yüz. Şimdi tam sayılı kesirleri ondalık gösterime çevirirken şu araya bir tane virgül atıyorum. yetmiş dört virgül on iki. Bir kontrol edeceğim. Paydamda yüz var. Yani iki tane sıfır var. Virgülden sonra iki basamak olmalı. Gerçekten de iki basamak var. İşlemimi doğru yapmışım. Şimdi okunuşa geçelim. Tam kısmı yetmiş dört. yetmiş dört tam yüzde on iki şeklinde okuyoruz. H'ye geçelim. Paydam beş yüz. En kısa yoldan bakın. beş yüzü yüz yapmak istiyorsak beşe bölmemiz lazım. Hemen yetmiş beşe de baktık. beşe bölünüyor mu diye. Tabii ki bölünüyor. Bunun kısa yolu da var bakın. Eğer şu birler basamağı beş ise ya da sıfır ise bu sayım kesinlikle beşe bölünebilen bir sayıdır. Hemen bölüyoruz bakın. yetmiş beşi beşe böldüğümüz zaman on beş çıkar. beş yüzü beşe böldüğüm zaman yüz çıkar. Şimdi bakın paydam yüz oldu. Bu bir basit kesir. Basit kesirleri ondalık gösterime çevirmek için başına bir sıfır atıyorduk. Araya da bir virgül atıyorduk. sıfır virgül on beş oldu. Kontrol edelim.
Paydamda yüz var. Yani iki sıfır var. Virgülden sonra da iki basamak olmalı. Gerçekten iki basamak var. Doğru yapmışız. Okurken de bakın tam kısmı sıfır, sıfır tam yüzde on beş şeklinde okuyoruz. I'ya geçelim. Paydam iki yüz elli. iki yüz elli bakın şuraya benziyor aslında. yirmi beşin sonuna bir sıfır gelmiş hali. Sanki şuradakine benziyor. Ne yapmıştık? dört ile çarpınca yüz olmuştu. Aynısı gibi arkadaşlar bakın. dört ile çarpınca bunu da bin yapar. İki tarafı da hem payı hem paydayı dört ile çarpacağız. Şimdi tam kısmı aynen yazdım. iki yüz elliyi dört ile çarpınca bin, on üçü dört ile çarptığımız zaman elli iki çıkar. Şimdi tam sayılı kesirleri ondalık gösterime çevirirken şu araya bir tane virgül atıyoruz. iki yüz altı virgül elli iki olacak. Şimdi kontrol edelim. yüz var paydada, yani iki tane sıfır var. Virgülden sonra iki basamak olmalı. Gerçekten de iki tane basamak var. Doğru yapmışız. Okurken de önce tam kısmını okuyoruz. iki yüz altı tam yüzde elli iki şeklinde. Geçelim ikinci sorumuzun son ifadesine. kırk iki bölü iki yüz. İlk aklımıza tabii ki de şu gelmeli. iki yüzü ikiye böldüğüm zaman yüz yapar. kırk iki de ikiye bölünüyorsa kolayca sadeleştirme yapabilirim. Hemen bakın bölünüyor. kırk ikiyi ikiye böldüğüm zaman yirmi bir. iki yüzü ikiye böldüğüm zaman yüz ifadesi var. Bu bir basit kesir. Basit kesirlerde başına bir tane sıfır koy, araya virgül koy. sıfır virgül yirmi bir olarak yazdım. Şimdi kontrol ediyorum. Paydamda yüz var. Yani iki tane sıfır var. Demek ki virgülden sonra iki tane basamağım olması gerekiyor. sıfır virgül yirmi bir doğru cevabımmış. Okurken de sıfır tam yüzde yirmi bir şeklinde okuyoruz. Geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki ondalık gösterimleri eşit oldukları kesirlerle eşleştiriniz. Artık arkadaşlar hangisi kolayınıza geliyorsa. İster şuradaki kesirleri ondalık gösterime çevirip ondan sonra eşitleyin. İsterseniz de tam tersini yapın. Şuradaki ondalık gösterimleri kesirlere çevirin. Bana sorarsanız, bana sorarsanız şuradan kesirlerden çevirmek daha kolay. Hemen bakın. Tam sayılı kesir. Araya virgülü attım. otuz sekiz virgül yedi oldu. Bir kontrol yaptım. Payda da yüz var. Yani iki tane sıfır var. Benim burada iki tane basamağım olması lazım. Bir yer boşluk kaldı. Boşluğa sıfır koydum. otuz sekiz tam yüzde yediymiş. Var mı bakın şurada. Hemen eşleştirdim. bir tam dört bölü beş. Şimdi arkadaşlar bu çok önemli. Niye önemli? Ben bunu şu şekilde yapan bir sürü arkadaş gördüm. İşte öğretmenim tam sayılı kesir. Araya virgül atarız. bir virgül dört. Ama bunu yaptıktan sonra bakarsınız yukarıya bir virgül dördü göremezsiniz. Sebebi şu. Şimdi arkadaşlar bakın biz ondalık gösterimleri çevirmek istiyorsak benim paydam ya on ya yüz Ya da bin olmalı diyordum. Baktık burada payda beş. Kesinlikle direkt işleme geçmeyin. Payda kontrolü yapın. on değil, yüz değil, bin değil. O zaman bunları eşitleyeceğim. Eşitlemek için biraz önceki ifadede de yapmıştık. Genişletme ya da sadeleştirme yapacağız. beşi iki ile genişletirsem aynı şekilde bakın. dördü de beş kere iki on olur. Yani benim paydam on olmuş olur. Hemen bakın tam kısmına dokunmadım. bir tam. beş kere iki on. dört kere iki sekiz. Bu hale getirdikten sonra işlem yapmanız lazım arkadaşlar. Bakın hemen araya virgülü koydum. bir virgül sekiz oldu. on olduğu için payda da bir basamak var. Doğru yapmışız. Demek ki benim ifadem bir tam onda sekizmiş. Bakın burada. Geçelim diğerine. Bakın payda yüz direkt yapabiliriz. Araya virgülü koyduk. on sekiz virgül sekiz oldu. Şimdi payda yüz olduğu için iki basamak olması lazım virgülden sonra. Virgülden sonra iki basamak olacak. O yüzden bu araya sıfır koydum. Bakın hemen eşleşmesini yapalım. Diğeri de aynı şekilde tam sayılı kesir. Payda bin. Araya virgülü koydum. üç virgül sekiz yüz yedi yazdım. bin olduğu için virgülden sonra üç basamak olmalı. bir, iki, üç basamak var. Yani doğru yapmışım. Hemen şunu da bu şekilde gösterdim. Sonuncusunu da yapalım. Araya virgülü koyuyorum. Bakın paydam yüz çünkü direkt yapabilirim. üç virgül seksen yedi olur. Payda yüz olduğu için iki basamak var. Virgülden sonra bir, iki basamak üç virgül seksen yedi. O da yukarıda yok. Onu da ben eklemiş olayım şöyle. üç virgül seksen yedi şeklinde. Evet arkadaşlar, bu videoda ders kitabımızın yüz yirmi birinci sayfasındaki etkinlikleri çözdük. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım birazcık daha ondalık gösterimler aklımızda oturmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.